Şimdi kartona geldik. Kartonumuzu da keselim. Hop. Ve ne? Ultra. Evet, gördüğünüz gibi dışını söktük şimdi. En büyük kısımlardan birisinde. Bunu kesme kısmı biraz. Çıkardık. İsterseniz şuradaki dartı da çıkartalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şurada dart paketimiz. İçinde Nerf dartlarımız var. Hemen dur. Bir şey merak ettim. Buraya yirmi dört tane koyup buraya bir tane koydularsa Nerf'e helal olsun yani. Ne diyeyim ben size Nerf. O kadar mı kötü oldunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Vallahi Nerf. Burada yirmi beşinciyi şuraya koyduysanız helal size ya. Ya Nerf siz bu kadar mı acımasız oldunuz be? Azıcık düşünün ya. Bizi düşünün azıcık. Ne olur. Neyse. Şimdi silah alalım. Bak uçtu. Burada şu an yirmi beş tane dartımız var. Ben bunları kaybolmasın. Evet, şimdi Nerf'ümüzü alalım. Böyle bir şey.
Bunu kaça aldın Ahmet Emre?
Bunu benim aldığım yerde bin yüz dokuz lira. Ama siz ne kadar bulursunuz bilmiyorum.
Sen internetten mi aldın?
Evet, hepsi buradan sipariş ettim. Böyle. İsterseniz, isterseniz hemen şarjör parçalarını da içinden alalım. Kutuyu. Şöyle. Artık kutuya gerek yok. At gitsin. Evet, burada gördüğünüz gibi şarjör parçalarımız var. Şarjör parçamızı hemen takmaya başlayalım. Birazcık heyecanlıyım gerçi. Taktım, biraz zor oldu. Yüzden çekmeyip sizi yormayalım diye. Evet, şimdi ikinci parçada şöyle buradan şöyle geçirelim. Tamam, ikinci parçamız da oturdu. Dur yalnız. Nasıl oturdu yok. Doğru oturmuş.
Hı. Tamam. Şimdi en son parçamızda biraz büyük diye tutmak biraz zorluk çıkartabiliyor. Küçük çocukların biraz tutması zor olabilir. Ben zorlanıyorsam küçük çocuklar ne kadar. Evet. Gördüğünüz gibi
Ağır olmadı mı peki?
ağır, bayağı bir nokta bir kilo internette baktığımda bir nokta bir kilo ağırlığında dev bir makine bu. Şimdi takmaya geçiyorum. Biraz sert bir bölüm. Dur. Tonu da hemen değiştirip geldim. Şöyle açalım. Şöyle. Biraz sert vidalamışlar. Pil bölmesi çıktı. Gördüğünüz gibi burada dört tane C boyu pilimiz duruyor. Hemen dur şunu şöyle çekelim. Hemen şu pilleri dolduralım. İçini görmek isterseniz şöyle. İçini böyle. Şimdi pillerimizi takalım hemen. Şöyle. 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 Evet. Pillerimizi taktık arkadaşlar. Şimdi tekrardan yerine oturtuyoruz. Sesi duyun. Tamam, oturdu. Şimdi vidalarımızı sıkalım. Evet. Oldu sayılır. Şöyle. Tamam, olmuş. Evet, çalıştıralım. Dur! Bu ses ne? Hem bu biraz şık da duruyor. Ben şimdi şarjörlerimi doldurmaya geçiyorum. Dartları bakın şurada gösterildiği gibi ne çok ne çok fazla ne de az. Tam böyle çizgiye oturacak şekilde oturtturalım.
Evet. Çok az bir şey kaldı. Şöyle dört tane dartımız kaldı. Üç. Tam oturmamış. Evet. Evet arkadaşlar, tamamlandı. Şimdi ben bir buraya sıkayım. Bir dakika. Şimdi size nasıl açacağımı gösteriyorum. Gücünü bir dinleyin ondan sonra. Sonradan fark ettik. Bir yer unutmuşuz bakın. Şu arkada gördüğünüz kısma dart koyabiliyorsunuz. Göstereyim. Şöyle dart. sekiz tane dart oluyor. İki tarafta dörtlü. Şöyle. Şöyle.
O attığın dartları toplayınca oraya takmak için.
Bu arada oraya takmak için değil, ekstra dart alırsan eğer ki buraya takarsın. Evet, bu tarafta oldu. Şimdi bakın bu tarafı gösteriyoruz. Şöyle. on sekiz tane dartımız yedek olarak arkaya yerleştirilebiliyor. Gördüğünüz gibi iki tarafı da doldurduk. Bir tekrardan atışalım kutuya. Kutuyu nasıl G G ediyor onu görelim. Dur.
Evet takipçilerim, bugün çok güzel bir vlog çektik.
Evet, takip edin.
Anlat bakalım Ahmet.
Şimdi bunun burasında altın yazı var. Bir tarafında beyaz. Ama çok güçlü bir şey. otuz altı metre atıyor. Ve motorları o kadar hızlı dönüyor ki. Koklarsanız biraz yanık kokusu gelebilir. Çünkü çok hızlı dönen motorları var. Ama ben yirmi beş dart sıkımını yapmadım. İsterseniz çekebilirim.
Ahmet, sana bir şey soracağım. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Silah mühendisi.
Silah mühendisi. Hadi bakalım.
Bakın bir de size bir özellik daha söylemem lazım. Bu kısım, bu kapak kapanmadan hiçbir şekilde çalışmıyor. Bakın tuşa basıyorum, çalışmıyor. Ama kapak kapalıyken çalışıyor.
Çünkü kapak bakın şuradaki küçük bir tane tuşçuk var, gösterebilir miyim şu turuncu alanda. Şu alanda. İşte ona bastığında şu kapak şurası basıyor ve motor çalıştırabiliyoruz. Tırnağı bayağı kaliteli ama.
Evet sevgili takipçilerim. Bugün de böyle bir vlog çekmek istedik.
Şimdi dur dur yenge. yirmi beşler çekimini yapalım, öyle bitirelim.
Ha yenge.
Biraz onur olsun.
Tamam, vlogu kapatalım önce. Çekimi sonra yapar. Bitiririz.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi
İyi. Takip etmeyi unutmayın. Eğer takip ederseniz bundan daha iyi nörfler de gelebilir. Emin olun.
ve
Ve ve beğeni atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
beğeni atmayı unutmayı, unutmayı, unutmayın.
Ama yaparsanız bunları gönlümüze yatar. Yapmazsanız bir şey demeyiz yani. Gönlümüze yatsın.
Tamam. Beni öpücük.
Allah'ınızı seviyorsunuz, abone olursunuz.
Abone paralı değil.
Abone olmak paralı değil.
Öp bakayım beni şimdi. Bay bay.
Dur bay bay. Şimdi o kadar güçlü sekiyor ki ben biraz uzaklaşayım en iyisi. Çünkü çok güçlü sekmesi var. Durun. Dakika.